Hoş geldiniz. Bugünlük video çekiyoruz. Uzun zamandır çekmiyorduk. Sizi seviyoruz. Bizim YouTube kanalımızda abone olmayı unutmayın.
<laughs> Çok güzel söyledin. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Lefter'in dediği gibi. Biz bugün nasıl bir video çekeceğiz? Lefter uzun zamandır istiyor. Oynamış olduğu bir oyun var. O oyunu oynarken ben Lefter'i çekiyorum. Hadi bakalım, hangi oyunun adı ne Lefter?
Party Panic.
Party Panic. Wow, ben hiç duymamıştım ya. Bakalım nasıl, heyecanlı mı ya bu oyun? Ben çok merak ediyorum.
Benim istediğim oyunlar var. Sevdiğin oyunlar var mı? Kılıç oyunları falan da var.
Hmm, güzel oyunlar seviyorsun ama bence kılıç oyunları biraz tehlikeli gibi. Onları bence oynamamamız gerekiyor.
Ama oyunda böyle böyle lazer ikili kılıç tutuyorsun öyle.
Oha, oyunda gerçek değil yani. Hmm, anladım. Bir de biliyorsunuz arkadaşlar, koronavirüsü olduğundan dolayı biz dışarı çıkmıyoruz. Ve biz böyle bir evde kal resmi yaptık gökkuşağı.
Arkadaşlar
Siz de siz de bu e, resmi yapıp e, camınıza astığınız zaman o evde bir çocuk yaşadığını herkes bilecek.
arkadaşlar
İsterseniz siz de onu yapabilirsiniz. Değil mi Lefter?
arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Bizim kanalımızda abone olmayı unutmayın. Zaten birazcık yüksek doğru gidiyoruz.
Evet bakalım. Şimdi Lefter açıyor.
Benim dediğim gibi anne, değil mi?
Evet anneciğim. Hadi bakalım şimdi.
Rap, istediğiniz oyunlar var. Roblox bile var.
Sen hangisini oynayacaktın şimdi?
Ben şunu oynayacaktım tabii. Party Panic gibi oyun.
Hmm.
Utanmadım.
Hmm. Çok tatlısın. Evet, oyun başlıyor.
Başlıyor oyun.
Hadi bakalım.
Çok kötü bir oyun değil aslında. Ben buradan seçeceğim aslında. Ben şunu isterim. Lazer kılıçla. Ben sarı rengim aslında.
Hangisi sensin Lefter şimdi burada?
Ben sarı rengim.
Sarı renk sen misin? Hadi bakalım.
Evet, inşallah ben kazanırım anne. Çünkü bu oyunda birazcık kötü kötü yarışıyorum. Dünyanın en iyi savaşçısı benim. Çünkü ben çok iyi savaştım bak.
Evet, çok güzel savaşıyorsun. Kurt. Evet Lefter, hadi.
Tamam.
Ay sana geliyorlar, çabuk vuracaklardı seni az daha. Evet evet, ay Lefter seni vuruyorlardı, çabuk seni.
Can kuvvetlerini.
Çabuk Lefter.
Tamam, vuruyorum.
Ay canım gidiyor, çabuk.
Tamam, can kuvvetleri.
Çabuk.
Yeniyorum. Ya olamaz ya. Kırmızı kazandı.
Ne oldu? Kim kazandı? Kaçırdım.
Kırmızı kazandı maalesef.
Ya çabuk senin kazanman lazım ama lütfen sen kazanacaksın şu an.
Çok iyi savaşıyorum. Değil mi anne?
Çok iyi savaşıyorsun Lefter.
Savaşıyorum.
Hadi Lefter çabuk. Ya yeşil bir çekil oradan, taktın sen bize kafayı ya.
Bak benim canıma bak.
Bak Lefter. Lefter çabuk Lefter.
Sıfır can.
Vuruluyorsun Lefter.
Can kuvveti yazdım bana. Can kuvveti.
Canın gitti canın.
Can kuvveti. Can kuvveti. Heh.
Evet evet can geldi tamam.
Topla, topla can kuvvetlerini.
Evet bütün hepsini aldın şu an. Bütün canını hepsini aldın.
Can kuvvetim.
Çabuk vur onları. Hadi Lefter.
Tamam vuruyorum.
Bakalım arkadaşlar Lefter bu oyunun bu bölümüne geçecek mi?
İnşallah, inşallah getiririm. Bana güveniyor musun anne?
Güveniyorum sana Lefter.
Anne bak vuruyorum ben.
Çabuk vur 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 vur. Aa, aa sen kazandın.
Ben kazandım işte bu.
Yuppi sen kazandın.
İstersen kupadan da seçebiliriz.
Kupa mı? Ne kupası? Seç bakalım. Ne oldu? Nereye girdin? Bir sevindim. Bütün her, bütün her şeyi dağıttın ya.
Bak nasıl kazanıyorum gördün mü?
Hı. Çok güzel kazandın. Tebrik ediyorum seni. Şimdi bir sonraki seviyeye mi geçiyorsun bu oyunda?
Evet haş.
Bir üst seviyeye mi geçiyorsun?
Aa, aa, İlk oyunumuz hayaletmiş.
Hmm.
Sonra buna bunu da hayalet var.
Go. Hadi bakalım. Başladı.
Sade hayalet bu.
Hmm.
Ben
Çabuk kaç sakın. Gir gir oradan gir gir geri gelme. Oradan gir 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 gir. Kaç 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 kaç.
ben kazandım.
Kazandın.
Kazandım.
Evet kazandın. Tebrik ediyorum seni.
Üçüncü oldum.
Evet Lefter seni tebrik ediyorum ya.
Yılların oyuncusu benim işte.
Ha, yılların oyuncusu sensin ya. Hadi bakalım gene başladı. Evet arkadaşlar Party Panic oyununa devam ediyoruz.
Yeşil üzgün çünkü sıfır değil mi anne?
Evet aşkım şimdi devam ediyoruz.
Oğlum lan hayalet bana sırlıyor.
İnanmıyorum.
Allah Allah yeşil çekil. Seni döverim ha yeşil. Lan lan.
Bu da mı hayalet?
Kırmızı kazandı ya.
Ya olamaz ya.
Olamaz.
Olamaz.
Altıncı oldum. Altıncı.
Kaçıncı? Evet altıncı olmuşsun Lefter.
Sen dördüncü. Bu da hala dördüncü. Bana altı, altı verdi.
Hmm. Birinci kim?
Kırmızı.
Kırmızı mı? İnanmıyorum. Hadi bakalım yine başladı.
Allah ben burada saklanacağım.
Saklan bakalım orada. Yalnız hayalet geldiği zaman hemen kaçman gerekiyor biliyorsun değil mi?
Ev biliyorum zaten. Ben zaten oynuyorum.
Çabuk kaç kaç. Devam et devam et. İn in çabuk çabuk. Ay kaç geliyor geliyor kaç. Geri gel git oraya. Hadi bakalım az kaldı. Gir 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 gir. Gir oraya girsin. Yanlış yere girdin. Geri gel.
Aa, yakalan. Aa, kazandın.
Kazandım.
Kazandın. Kazandın.
Dokuz, dokuz verdi bana. Ben kazanıyorum.
dokuz ver. Sen kazanıyorsun Lefter, inanmıyorum arkadaşlar. Lefter bu oyunu çok iyi oynamıyor mu? Çok güzel oynuyorsun Lefter.
Mezarlık da burası. Biz
Mezarlık oyununa geldik şu an arkadaşlar.
mezarlıkta hayaletlerden kaçıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Anne deme.
Evet bence de.
Lan. Lan.
Bak herkes oraya saklandı çabuk.
Kim?
Git, ne oldu? Gene reklam çıktı. Bu ne ya buraya?
Mor kazandı mor ya.
Ya inanmıyorum.
Onuncu oldu. Onuncu.
Aa, Lefter onuncu olmuşsun, inanmıyorum arkadaşlar. Lefter çok iyi oynuyor ya. Lefter harikasın. Seni tebrik ediyorum.
Başka oyunlar da var isterseniz.
Başka şimdi bu oyunu oynuyoruz. Bu oyunu oynayalım. Bir dahaki videolarda diğer oyunları oynarız. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Red Red Bull hiç oynayamıyorum ben. O yüzden oynamayacağız onu. Lan oğlum hayaletler. Ben kazandım.
Aa, kazandın. Aferin sana. Gene kazandın.
On üçüncü.
on üç oldun. on üç puan verdi sana Lefter. Bakar mısınız? on üç puan verdi şu an. Wow. Hadi bakalım.
Ben kazandım.
Aa, şampiyonsun Lefter. Şampiyon Lefter oldu arkadaşlar.
Şimdiki oyunumuz neymiş?
Şimdiki oyunumuz neymiş bakalım.
Şimdiki.
Hmm. Bu ne? Göremiyorum. Hmm. Bu yarış oyunu galiba.
Evet, yarışma oyunu.
Nerede kaldın? Hadi geride kaldın.
Öldüm öldüm. En baştan değil mi?
<laughs>
Hızlı oluyor.
Yandın mı? <laughs> Ben de sen hangisisin diye bakıyorum bilmediğim için.
Şunu istiyorum ben.
Bilmediğim için.
Ben şunu istiyorum.
Hadi bakalım.
Bu, bu, nasıl, bu oyunda süreli aslında. Ona kadar bitirmeye çalışacağım.
Hadi bakalım getir bakalım.
on saniye bitirmezse ölürsem ben bu oyunun prosunu ben kazandım.
Evet şampiyonsun. Devam et bakalım. Devam ediyor mu?
Evet ediyorum.
Ede, ediyor. Tamam bakalım hadi.
Kırmızı ağlıyor çünkü sıfır.
Şimdi devam ediyoruz.
Mor.
Aa, kırmızı ağladı gerçekten de. Mor sinirli, sarı da sinirli sen yendiğin için Lefter.
E, çok sinirliler. Şunların bakışına bak. Hani benim takımın bakışına bak ya. Böyle.
Arkandan gelin.
Kırmızı kazandı.
Ya kırmızı kazandı bu sefer de Lefter ya.
Beşinci oldum, bana beş verdi.
Sana beş, beş puan verdi. Kırmızı üç, mor iki mi?
Mor ağladı hala çünkü yazık.
Aa, hala ağlıyorlar. İnanmıyorum ya.
Hayır, ben kutulara değmeyeceğim, kulelere. Kutulara. Evet.
Kutulara değmeden hızlı hızlı yavaş yavaş git, sakin ol. Şampiyon sen olacaksın. Ya gene neden reklam çıktı ya? Habire reklam çıkıyor bu oyunlardan.
Aa ben bu Aa ben bu oyunu yüklemiştim.
Ben anlamadım ya.
Ağırlık yapıyor.
Evet devam ediyoruz.
Ağırlık yaptı.
Sekizinci verdi. Bak sekiz verdi.
Wow. sekiz verdi sana, aferin Lefter. Bakalım.
Oyunun bug'ını buldum.
Yeşil iki. En çok puan sende şu anda.
Evet.
En çok puan şu an sende.
Coinlerim değil mi?
Hadi bakalım, son oyunu oynuyoruz bence.
Sonra bütün oyun bunun oyununu bitirirsek başka oyunlara da geçelim, tamam mı?
Yandın galiba. Yandın mı?
Yok, kazandım.
Kazandın mı?
On birinci.
Aferin sana. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Lefter çok güzel oynuyor. Bir sonraki videolarda da Lefter'in diğer oynadığı oyunları çekeceğiz size. Bilmiyorum, ister misiniz? Eğer istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmasınlar, değil mi Lefter?
Evet evet. Son.
Evet, bir de kanalımıza abone olun ki biz görelim, sizin adınızı videolarımızda söyleyelim, değil mi Lefter?
Evet.
Kim kanalımıza abone olmuş onları söyleyelim videomuzda. Değil mi Lefter'ciğim?
Evet.
Evet, şimdi arkadaşlara bay bay yapıyoruz. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın tekrardan. Hoşça kalın, görüşürüz.
Anne.
Lefter hoşça kalın.